Gözaltına alınan Adana Büyükşehir Belediyesi Başkanı Zeydan Karalar'a tutuklama, Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'ye adli kontrol talep edildi.
Yolsuzluktan gözaltına alınmıştı. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın tutuklanması talep edildi. Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ev hapsi şartıyla serbest bırakıldı. CHP'deki belediyelerde yolsuzluk dalgası sürüyor. Gözaltına alınan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ikinci kez sağlık kontrolünden geçirildi. Daha sonra adliyeye sevk edilen Karalar ve Tutdere için istenen ceza belli oldu. Zeydan Karalar için tutuklama talep edildi. Abdurrahman Tutdere ise ev hapsi kararı verildi. Öte yandan 2023 yılındaki CHP İstanbul İl Başkanlığı seçiminde menfaat karşılığı seçime hile karıştırdığı iddialarını içeren ihbarlara ilişkin harekete geçildi. Aralarında CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in de bulunduğu şüpheliler ifadeleri alınmak üzere emniyete çağrıldı. Manavgat'ta CHP'li ilçe belediyesine rüşvet soruşturması da ifadeler doğrultusunda derinleşiyor. Makam odasına 110 bin euro para alınırken görüntülenen başkan yardımcısı Mehmet Engin Tüter'in savcılıktaki ilk ifadesinin ayrıntıları ortaya çıktı. Tüter 110 bin euroyu aldığını kabul etti ancak adına komisyon dedi.